Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fatih kardeşimizin hesabındayız. Dostlar, kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Kendisinin şöyle bir iddiası var. Sadece abi Messi almak için dört yüz T L oyuna yükledim. Başka da hiç para yüklemedim. Yani sadece dört yüz T L'ye coins alınmış bir hesabı şu anda kuracaksın. Etkinlik oynuyorum abi. Etkinlikleri yapıyorum. Elimden geldiğince yapıyorum ve o yüzden de hesabımı güçlendirmeye çalışıyorum diyor. Bakalım Fatih'in hesap nasılmış? Bu arada dört yüz T L'ye Messi'yi çıkardığını söylüyor ama acaba o yüz beşlik olan Messi'lerden mi paket mi aldı? Hani sadece Messi'yi aldım dört yüz liraya dedi. Acaba o paket Messi mi var ya da yüz beşlik yüz dörtlüklerden mi kovaladı onları aldı, bir tanesini düşürdü? Bilmiyoruz. Birlikte kontrol edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz dostlarım. Ne yapıyoruz? Bugün Fatih'e kadro kuruyoruz. Kardeşimizin vurduğu gol olsun. Şimdiden söylüyorum. Hemen şöyle menajer kısmına bakalım. Menajer değiştir diyelim. Okan Buruk, Zitter ve Luis Roman. Şimdi Zitter ve Luis Roman'ın arkasında sadece bir menajer var. Ve o da Okan Buruk'sa bu kardeşimiz Galatasaray'dır. Bak buradan gerçekten anama babama teşekkür ediyorum. Beni bu kadar zeki doğurdukları için. Babam doğurmadı da yapım da belki faydası olmuştur. Ama yani gerçekten arkadaşlar hakikaten aileme çok teşekkür ediyorum. Bu kadar zeki beni, bak bu kadar zeki olduğum için kesin aile yapısından çok önemli. Bak zeki çocuklar aileden belli oluyor. Ona göre arkadaşlar her gün kitap okumayı ihmal etmiyorsunuz. Kesinlikle kitap okumakta inanılmaz zekayı ilerleten bir şey. Küçük kardeşlerimiz bu videoyu izlersin. Videoyu izledikten sonra bak Serdar abini kırma. Bir on beş yirmi dakika, bir yarım saat kitap okumaya çalış. Tamam mı? Neyse hadi geçiyoruz. Bıdı bıdıyı bırakıyoruz. Ochoa var arkadaşlar. Ochoa'ya geliyorum. Ochoa'ya bastıktan sonra seviye antrenmanı diyorum. Bu arada üç milyon sekiz yüz G P var. Bu adam yapmış. Fatih yalan söylemez. Ben Fatih'e kefilim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D P'ler, M P'ler, çünkü adam ben diyor abi etkinlik adamıyım diyor. Bana diyor etkinlik versin Konami içinden geçeyim diyor. Bana diyor etkinlik. Bana diyor verdiği bir haftadaki etkinlik yetmiyor bana diyor, bak öyle. Bunları demedi ama ben bunları sıktım kendimden. Dostlar Ochoa'yı tekrardan kullanacağız. Ochoa'yı kullanıp oyuncu ilerlemesini dememin bir mantığı yok ya. Şu anda oyuncu ilerlemesi dememin hiçbir mantığı yoktu. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Beceri antrenmanı diyorum. Beceri antrenmanı on yedi tane var. Bir ton da basmıştır oyunculara. Ben sana ben etkinlik yapan adamı gözünden tanırım arkadaşlar. Sözleşme yenileme bileti dediğimizde de dört tane altmış gün, yirmi, bak dördü elimle yapabildim ama yirmi üçü yapamayacağım için öyle kaldım farkındaysan. dört tane altmış gün, yirmi üç tane de e, on günlük sözleşme yenileme bileti var. Aklınızda bulunsun yani. Bunları merak ediyorum çünkü. Kobel'i fullememiş. Ochoa'yı fullese zaten belki hani fullese de bir halta yaramayacak zaten o kaleci de. Şöyle kontrol ettiğimizde doksan altı Donnarumma var. doksan beşlik kaleciler var.
Dostlarım doksan altı Donnarumma bu hafta da biliyorsunuz ki Player of the Week'te de vardı galiba. O yüzden A performans Donnarumma, hani Donnarumma A geldiğinde şöyle bir tepki verme. Aa bu iyiymiş. Hani anladın mı? A A esprisi. Hani Donnarumma A iyiymiş. E, A zaten. <laughs> E, hemen şöyle yukarı doğru çıktığımızda stopere bakıyoruz. Stoperlerde kimler var kimler yok. Şimdi birlikte kontrol edeceğiz. Stoperlerde dostlar Beckenbauer gerçekten gördüğümde içim bir sızlıyor be. Bir de eski kartı. İçim sızlıyor deyip ağzımın suyunun akması da bir, çok büyük bir tezat oldu ama dostlar Beckenbauer var, Koundé var, Virgil van Dijk var, De Ligt'ın bir envai çeşit kartı var. De Ligt'ın kendi oyunu oynuyorsa bu bu kadar kartı yoktur kendinde. Marquinhos var. En yüksek rating doksan altı dostlarım. doksan altı kimleri alabilirim? Ben kusura bakmayın ama e, Beckenbauer'ı alacağım arkadaşlar. Özellikle de B gelme ihtimali olduğu için. Dostlar ben stoperlerde şöyle De Ligt var. De Ligt'ın hangi kartı iyi bilmiyorum. İkisi de doksan altı. Bence biri birinin lacivertidir diye düşünüyorum. E, şu lacivert olanı alalım. Siyahımsı lacivert. E, ve Marquinhos var. Kim mi? Marquinhos'u alalım babacığım. Bu arada demiş ki kardeşimiz bak. Yani bana söylemedi ama kadronun dizilişinde belli. Abi bana öyle bir kadro kur ki bam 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 ben defans yapmayı sevmiyorum demiş. Biz de o şekilde yapacağız. Bu arada baktığımızda ya dört yüz T L harcanan bir hesap için e, yani ne kolektif güç rekoru mu bekliyordunuz arkadaşlar? Yani gerçekçi olalım. Yani iyi bir kadro kurmaya çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Hiç merak Fatih hiç üzülmesin, elimden geleni yapacağım bu kadroyu kurarken. Ama e, yani daha nereye dört yüz liralık bir, yani maalesef dört yüz lira bir de günümüzde çok şey oldu. Düşük oldu yani. Bu arada Rudiger de varmış. Rudiger C performans. Bu arada unutmuyorsunuz bu destansların, yani Player of the Week destanslarının B ve A gelmediği takdirde C geldiğinde bossları uygulanmıyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi sol bek ve sağ beke ihtiyacımız yok ama biz yine kontrol ederiz. Sol bekte eski Roberto Carlos var. Guerrero var. Çok güzel. Hernandez var. Hernandez'in doksan altılık kartı var. Costacurta var. Costacurta'yı bir alayım yüz olsun. Costacurta burada da oynuyor mu? Costacurta oynamıyor. Costacurta güzel. Bu arada Costacurta Konami'ye buradan bir teşekkür etmem gerekiyor. Hatta müteşekkirim bak. Yani bir teşekkür müteşekkir. Hani orada kafiyeli olsun diye. Ee, müteşekkirim çünkü gerçekten yüzlük sağlam yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. yüz birlik yüz bir de oluyor galiba o. Ee, teknik direktör Bostu ile birlikte. Ama şunu net bir şey söyleyeceğim. Yani böyle böyle hediyeler ver be kardeşim. Bak millet ille para harcamak zorunda değil. Böyle hediyeler var. Para harcayanlara yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz beş ver ama yüz birlik ver kanka artık. Şu reytingleri arttır yani. Costacurta hediyesi için buradan Konami'ye şöyle Şöyle alkışlıyorum arkadaşlar. Ee, Hernandez çok güzel. Cancelo var. Ee, Hernandez'in doksan altılığı var. Ve Ferrer var. Eski hesap olduğu belli. Yani Ferrer'ler, Meler'ler, Beckenbauer'lar eski kartlar biliyorsunuz. Cancelo var. Kunde var. Ee, James var. Çok güzel. E, defans hattına dokunmayalım. Kunde de çünkü oynar oynamaz ama doksan dokuz olur o da maksimum. Belki daha da düşük olacaktır. Evet, doksan sekiz oluyormuş. Kötü olduk. Yukarı çıktık. Petit var. Bakalım. Ee, daha yüksek rating var mı? Guardiola var. Aa. Şimdi bu Go da olsa alırım babacığım. Ben şimdi dört yüz T L'lik kadro, kusura bakma orada ama oynamaz abi. Bu oyuncu ağır oyuncu falan, ben alırım babacığım. yüz rating alırım yani. Guardiola da varmış. Guardiola'yı almasak olur. İki tane ağır olmaz. Matthews var gördüğünüz gibi. Daha iyi oyunculara ihtiyacımız var. doksan altı Pedri, doksan altı Valverde. Hemen bu ikisi bizim hayatımızı kurtarır. Hatta şöyle bunu go mu yapsak? Bunu da go yapalım. doksan dokuz olsun. E, Pedri zaten ücretsiz sanırım. Valverde de mi ücretsiz bilmiyorum ama Pedri kartı zaten biliyorsunuz, e, yani beş ücretsiz dediğim beş yıldızlı adaylı sözleşmeden alınabilen Pedri'ydi. O da fena değil bu arada. Zaten Delight biliyorsunuz yılbaşında verilen hediye. E, çok güzel. Beckenbauer eski kart. E, bu Valverde de büyük ihtimal hediyedir. Herkeste var çünkü bu. Yani nereye sallasan Valverde'ye denk geliyor. He, bir de özellikle bu kartına denk geliyor yani. Demek ki ücretsiz mi? Bir yazsanıza yorumlara, merak ettim ya. Çıktık yukarı. McTominay'in sağ kanat kartı var. E, Zaniolo'lar var. Chukwueze var. Chukwueze bu arada fenadır. İş görür. Performansı C'miş. Arda Güler. Bu da beş yıldız adaylı sözleşmeden gelmişti biliyorsunuz. Musiala var doksan dört, doksan altı Nkunku, doksan altı Kevin De Bruyne. Bu arada e, şey hmm, şöyle yapsam doksan dokuz olur. Kevin De Bruyne de beş yıldızlı adaylı sözleşmeden gelmişti. E, Bernardo Bruno Fernandes var. Çıktım yukarı. Çıktım çıktım çıktım. Coman'lar var. Bir tane artık şu santrforlara iyi adam gerekiyor. Lionel Messi tamamdır. Aynen. Lionel Messi bu Messi'yi e, almış. Çok güzel. Çıktım yukarı. Neymar, Cruyff. Cruyff da bu arada yüz olur. İş görür. Bu burada oynuyor mu? Oynuyor. Onu oraya koysam, onu oraya koysam. Nkunku, Valverde, e, Cruyff. Şöyle yapsam tamam, onu en kötü go yapacağım. Bir ayar çekeceğim onu. Bir santrforlara bakalım dostlar. E, hadi güzel bir santrfor verirsen. İlle öyle hani destansı ihtiyacım yok. Hani en azından şöyle Neymar'ımız var güzel. Neymar yüz dedik. Kylian Mbappe, Chukwueze'nin yerine alırım. Ve Lewandowski yüz olur babacım. Harikasın be. Karim Benzema da yüz oluyor dostlar. Şöyle yapıp Laps desem. Laps ve Karim Benzema. As.
Oraya yüzlüğe ihtiyacımız var ya. doksan dokuzda kaldık orası. Aa! Cristiano Ronaldo'nun eski kartı alınır babacım ya. Alınır, her türlü alınır. Dostlar alınır yani. Hemen şöyle bir hız hızlanmasına da bakacağım. Kral iyi kart bu ya. Oho, maziye bir bakıver. Neler neler. Dur şimdi sabah sabah da. Dostlar e, bu Muhammed Salah sağ kanat oynamıyordur diye düşünüyorum. Evet oynamıyor. Sağ açık oynuyor. Hemen Mbappe ile değiştireceğim. Ronaldo'yu satıyordum hemen. Ee, başka yapabileceğimiz, evet yüz olabilecek oyuncu yok. Mbappe'yi burada yenilemeye gerek yok. Lionel Messi'nin bu kartını zaten yenilemeye gerek yok. Evet bin sekiz yüz bin dokuz yüz seksen yaptık. Fena değil aslında, iyi bir kadro ama tabii şöyle bir durum var. Hani paralı olmayan kadrolarda, çok para harcanmamış kadrolardaki en büyük dezavantaj nedir? Ee, yani yedeklerde çok fazla rating yüksek olmadığı için zaten kolektif güç rekorunu e, düşüren sebeplerden biri. İlk on biri bir şekilde düzgün kuruyorsunuz ama yedeklere çok böyle e, çok yüksek rating alamadığınız için ondan dolayı kolektif güç düşüyor. E, Virgil van Dijk'ı alacağım. doksan sekiz. De Ligt'ı alamıyorum. Burada var. Diaz'ı alacağım. Şöyle geldim. E, Marquinhos. Vir-, Virgil'i biraz daha geri atalım. Messi, Neymar. Kunde doksan dokuz olur mu? Oldu bile. Valverde oldu değil mi? Süper. Hadi bismillah. Çok güzel. doksan dokuzun altına inmiyoruz dostlar. Harika. üç bin doksan bir kolektif güç. Dostlar bence çok iyi. Fatih'in hesap dört yüz T L sadece Lionel Messi paketi için. Bu arada gelmiş de yani dört yüz liraya çünkü gelmeyebilirdi. Bence çok çok iyi. Rodri orada birazcık oynayamayabilir ama yüz rating bulmuşken Lewandowski'nin bu arada gri kartı yüz oluyor. Hala oluyor mu bilmiyorum. Oluyordu yani. Cristiano Ronaldo Lewandowski ile kanatlardan orta açarak şöyle güzel bir pozisyon bulunabilir dostlar. Güzel, keyifli bir videoydu. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bu arada siz de Instagram Serdar Coşar'dan hem beni takip edebilirsiniz. Hem de bu arada bak videoyu izleyenlerin yüzde seksenine yakını abone değil. Babacım ücretsiz kanala bir abone olsan ölür müsün ya? Gerçi bir de olursun ölürsün sonra bir de şey sıkıntıya girmeyelim yani. Bak şimdi tedirgin oldum. İstiyorsan ol kanka. Ben şimdi şey yapmayayım. Bir de suçlu muşlu oluruz. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.